Alo.
Merhaba. Cihan Bey'le mi görüşüyorum?
Evet buyurun.
Semi ben. Nehir'den aldım da numaranızı. Rahatsız etmiyorum umarım.
Yok canım, olur mu?
Ben size teşekkür edemedim de o böyle bir aklımda kaldı. Siz benim hayatımı kurtardınız, sonra da bir daha görüşemedik.
Söz dinliyorum. Sizden uzak duruyorum.
Peki. Ben diyorum ki bu yasağa rağmen bir kahve mi içsek? Eğer müsait olursanız.
Tabii. Tabii. İçelim tabii.
Tamam, o zaman siz numaramı kaydedersiniz. Kusura bakma, beklettim biraz.
Ne demek ya? Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Ya ben bu konsepti Londra'da görmüştüm. Çok beğenmiştim yani hem kafe hem butik. O yüzden alıp aynısını burada kendim kurdum. Beğendin mi? Güzel mi?
Güzel. Güzel.
Yani böyle müşteride sanki daha güçlü bir aidiyetlik duygusu oluşturuyormuş gibi geliyor bana.
Tabii. Tabii.
Yemeyecek misin? Sevmedin mi?
Neyi?
Havuçlu keki. Bu çok özel bir tarif. Glutensiz. Müşterilerin hepsi o kadar çok beğendi ki kek yetiştiremiyoruz.
Nehir ablam nasıl acaba ya?
Abla mı? Abla mı diyorsun sen ona?
Yani küçüklüğümüzden beri öyle deriz birbirimize. Öyle de kaldı. Düğünden sonra haberleşemedik hiç. Nasıl acaba merak ediyorum.
Biz bir iki kere konuştuk. Balayı çok da iyi geçmiyor sanki. Zaten birkaç güne dönerler. Ama
Ama
bence yeniden başlamışlar.
neye başlamıştım?
İkisi de eski bağımlı. Bu bilginin sende olduğunu düşünüyorum.
Evet. Biliyorum. Çok şanssızlık oldu ya. Düğün yani.
Şanssızlık çok hafif kalıyor ama. Böyle felaket falan <laughs> diyelim bence.
Doğru.
Ama bir yandan da böyle iyi şeyler oldu tabii. Sen benim hayatımı kurtardın. Ben çok teşekkür ederim. Ben tabii ki o durum çok berbattı ama hayatımda hiç kimse benim için böyle bir şey yapmadı.
Yok canım. Kim olsa aynı şeyi yaparım.
Hem de alçak gönüllü bir kurtarıcı. Sen o havuçlu keki yemeyeceksen ben ona talibim.
Yok öyle bir şey. O benim. Onu yiyeceğim. İştahlısın sen de maşallah.
Evet öyleyimdir.
Yalnız eniştemiz öyle kek yediğimizi falan görürse bittik yani. <laughs>
Ama sana söylüyorum yani benden uzak dur diyorum, durmuyorsun.
Çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Ben sizin galeriye gelmeyi çok isterim. Yani arabayı değiştirmeyi çok istiyorum. Yıllardır aynı arabaya biniyorum çünkü başta böyle bu üç hani tek kapı şeyi çok hoşuma gidiyordu ama sürekli koltuğu indir kaldır indir kaldır yoruldum. Olur mu?
Ne olur mu?
Sizin galeriye gelsem olur mu?
Olmaz mı? Olur, olur tabii. Pardon. Alo.
Alo. Neredesin?
Bir arkadaşımla
Necmiye bir şey söylemedin değil mi?
söylemedim. Aleyna?
Hallediyorum.
İyi.
Görüşürüz.
Tamam. Mesela hangi markalar var sizde?
Var işte çeşitli markalar.
Ben çok anlamam zaten bu işlerden. O yüzden sizin yardımınıza muhtacım beyefendi.